Merhaba arkadaşlar, Moda Heryerde <laughs> kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an size dediğimiz gibi yine bir videoyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere küçük bir çantamızda bizim böyle böyle yani
Küçük çanta ya, küçük çanta böyle hani atıyorum bir seyahate giderken bavulumuza koyduğumuz çanta diyelim yani, hani öyle onu kullanmıyoruz.
küçük şöyle küçük çanta.
Sırt çantası kullanıyoruz genellikle. Ara sıra sırt çantamızın içine koyuyoruz.
Arkadaşlar bizim çantalarımız aynı. Aynı anda gördük ve çok beğendik. Biz de hemen alalım dedik.
Yani wow dedik gördüğümüz zaman. Bunun fiyatı ne kadardı hatırlıyor musun? Etiketini attım çünkü ben.
Ha, kaç?
on dört doksan mıydı?
yirmi mi? Bilmiyorum arkadaşlar.
on dört doksandı herhalde ya, ben öyle hatırlıyorum.
on beş lira falan.
Evet, ilk başta sen başla istersen. Arkadaşlar ben Sıla konuşurken ben gideceğim yani. Aslında hani ben şu an telefondan çektiğimiz için görüntü kalitesi kötü ve e, ekran dar gözüküyor. O yüzden hani ikimizin de durması Sıla'nın bunu tanıtması için e, yani kötü olur. O yüzden arkadaşlar ben e, Sıla bir şey yaparken yani Sıla tanıtırken ben gideceğim. Ama ben tanıtırken de Sıla gidecek. Görüşürüz. Bay bay.
Çantasını unuttu.
Alıyorum zaten.
Ee, arkadaşlar ilk önce çantamı tanıtayım. Şöyle şu, şu fermuarını çok seviyoruz Sultan'la. Böyle çanta var fermuarında. Arkadaşlar yüzeyi çok kaygan, çok güzel, pembe. Yani çok güzel bir çanta. Küçük kullanışlı, şöyle elde taşımak çanta. İki gerçekten karışık. Daha bir şey düştü içinden, neyse. Arkadaşlar ilk olarak şöyle bir cüzdan çıkıyor. Hello Kitty'li böyle bir cüzdan. İçinde kartlarım var. Bunlara sonra bakarız arkadaşlar. Ee, sonra ne olur ne olmaz diye bir tane böyle peçetem var. Hmm, tokam var arkadaşlar. Biz Sultan'ı genelde saçımız böyle hani kıvır kıvır olduğu için açıyoruz. Bazen toplamak için öyle. Böyle bir parfüm var arkadaşlar. Gerçekten kokusuna bayılıyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor. Sakızım var arkadaşlar. Sultan sakızı bayılırım <laughs> gerçekten. Ee, sonra, sonra krem var. Şöyle arkadaşlar. Dalan Olive. Küçük bir krem. Onun bir büyüğü arkadaşlar. Şöyle.
On marka.
O, o da Dalan. Sonra şöyle bir kokum var arkadaşlar. Onun kokusu çok güzel.
Bulamadım. Hı. Arkadaşlar şöyle balmım var. Yani rengi çok güzel. Şöyle bir rengi var. Şöyle bir rengi var. Kırmızı. Gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Benimki bitti arkadaşlar. Sıra Sultan'da. Ee, Sultan buraya gel.
Evet arkadaşlar. Şimdi de e, biraz beklettiğim için özür dilerim. <laughs> Uzun yol gelmiş gibi konuştum ama hani kar geçmem falan zor oldu. Neyse. Benim de aynı düzlensin işte böyle. Şurada çok güzel Sıla'yla hayran kaldığımız bir çanta resmi var. Küçük boş. Şöyle bir tweetili şeyimiz var. Parfüm. Alkonem'in besleyici yağ kremi. Yine Sıla'nınkinden dalan. Arkadaşlar ben şimdi hani bunu hızlı geçiriyorum. Dediğim dört dakika falan dedim ama hani dört dakikaya girdik. Benim boğaz spreyim. Ondan sonra öyle bir şeker kutusu. Böyle parfüm. Zaten Sıla'yla içindekileri benzer şeyler olduğu için cipsten çıkan şey. Benzer şey olduğu için hani pek uzatmadan hepsini göstereyim. Parfüm şey, şey boğaz spreyimin kutusu. Benimki de lip balmım bu. Böyle. Göstereyim. Benimki biraz daha çıksa sen oradan benim dediklerimi neden diyorsun? Benimki nane kokulu. Sen seninki ne kokulu? Yani ne?
Hafif nane kokusu.
Onunkinde. Küçük boy kitap. Kağıt. Ve son olarak. Evet arkadaşlar, benim de çantam bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi makyajlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.